İş adamı Hüseyin Baybaşin'in Hollanda'nın Lahey kentinde bulunan Yargıtay Mahkemesi'nde görülen davasına 7 Şubat Salı günü devam edildi. Hüseyin Baybaşin hiçbir hukuki gerekçe olmadan oluşturulan suç ve suç delilleri çerçevesinde Hollanda'da müebbet hapis cezasına mahkum edildi. Davanın dönemin Türkiye ve Hollanda emniyet birimlerinin ortak çalışmaları sonucunda gerçekleştirildiği iddia ediliyor. Ortaya atılan bir diğer önemli ayrıntı da davada Hollanda Adalet Bakanı Yardımcısı Joris Demmink'in adının geçmesi. Hüseyin Baybaşin'in tutuklanmasına karşılık Hollanda Adalet Bakanı Yardımcısı Joris Demmink'in Türkiye'de kimsesiz çocuklara tecavüzünün görmemezlikten gelinmesi olarak belirtiliyor. Hollanda'nın Lahey kentinde bulunan Yargıtay Mahkemesi'nde görülen duruşmada tutuklu yargılanan iş adamı Hüseyin Baybaşin de hazır bulundu. Mahkemede söz alan Hüseyin Baybaşin'in avukatı Adele van der Plas, geçen yıl görülen duruşmada yapılan iade-i muhakemenin sözlü savunmasını yaptı. Avukat Plas, Hüseyin Baybaşin davasının sadece hukuki bir soyutlama olmadığını ve bir insanlık dramı olduğunu dile getirdi. 2002 yılında Hüseyin Baybaşin'e müebbet hapis cezası veren Den Bosch Mahkemesi'nin Yargıtay'a sunulan iade-i muhakeme dilekçesindeki yeni deliller hakkında avukat Adele van der Plas kısa bir açıklama yaptı. Avukat Plas açıklamasında 2002 yılında bilinmeyen bu yeni kanıtların davanın yeniden görülmesi için yeterli sebeptir dedi. Avukat Plas'ın gerekçesinde ise Hüseyin Baybaşin'in gerçekleştirmediğini iddia ettiği cinayeti azmettirmesiyle ilgili Türk mahkemelerinin ve Türk Adalet Bakanlığı'nın Hüseyin Baybaşin'in cinayetlerle ilgili bağlantısının bulunmadığını belirtti. Kaldı ki cinayeti işlediği iddia edilen şahıs 2004 yılında Türkiye'de delil yetersizliğinden beraat etti. Diğer suç ortağı olarak gösterilen kişi hakkındaysa soruşturma bile açılmadığı yönünde. Avukat Van der Plas savunmasının büyük bir bölümünü 2003 yılında PricewaterhouseCoopers tarafından gerçekleştirilen bir araştırmaya ayırdı.
Bu araştırma Hüseyin Baybaşin'in mahkum edildiği tarihte henüz yapılmamıştı ve mahkeme heyeti bu araştırmanın sonuçlarını kararlarına dahil etmemişti. Avukat Plas araştırmanın sonucunu şu şekilde aktarıyor. Hollanda'daki telefonların dinlendiğini, dinleme odalarının 6'sından 3'ünde teknik güvenliğin temelinde yetersizlik var. Bu şekilde yetkisi olmayan kişiler yerel bilgisayarlar aracılığıyla telefon dinlemelerini değiştirebilirler, imha edebilir veya yetkileri değiştirebilirler diyor. Araştırmaya yönelik bir diğer önemli ayrıntı da İçişleri Bakanlığı'nın sorumluluğu altında yürütüldüğü ve 2003 yılında bu araştırma sonucunda hükümet kararıyla Hollanda'daki telefon dinleme odalarını daha güvenceli bir hale dönüştürmeye karar verilmesi olarak gösteriliyor. Eğer mahkeme bunları bilmiş olsaydı kanıtlama yükümü avukat Van der Plas'a göre olumlu yöne dönebilirdi. O halde BAYBAŞİN değil, savcılık telefon görüşmelerinin manipüle edilmediğini kanıtlamak zorunda olacaktı. Avukat Van der Plas'ın mahkemeye sunduğu yeni delillerin ardından Lahey Yargıtay Mahkemesi duruşmaya kısa bir ara verdi. Verilen aranın ardından Yargıtay Mahkemesi kararını açıkladı. Söz konusu davanın 2012 yılının ilerleyen aylarında Yargıtay'ın kararının açıklanacağı belirtildi.